ABD'de de New York, Los Angeles ve Chicago kentlerinin toplamı büyüklüğünde alan yandı. Kaliforniya eyaletinde ormanlık alana yıldırım düşmesi sonucu çıkan yangınlar yerleşim yerlerini tehdit ediyor. Oregon eyaletinin güneyinde kuraklık son 24 saatte 50 yeni yangını tetikledi.
Burned close to a million acres.
Hawaii eyaletindeki büyük ada ise tarihinin en büyük yangınıyla boğuşuyor. Hafta sonu binlerce kişi tahliye edildi.
Large blazes are burning in the Sierra Nevada.
Yunanistan'da 116 noktada başlayan alevlerle mücadele ediyor. Rodos adasında iki bölgede olağanüstü hal ilan edildi. Ahaya bölgesi ve Sofular şehri de yangından etkilenen yerler arasında. Larissa kentinde aşırı sıcak hava nedeniyle ormanlık alanlara vatandaşların girişine izin verilmiyor. Ülkede aşırı sıcak hava etkili oluyor. İtalya'nın farklı bölgelerinde de orman yangınları günlerdir devam ediyor. Sicilya adası en çok etkilenen yerlerin başında geliyor. Pescara bölgesinde yaklaşık 30 kişi dumandan etkilenerek hastaneye başvurdu. İspanya'nın Katalonya bölgesi de son 2 yılın en büyük yangınını yaşadı. 1657 hektarlık alan kül oldu. Kuzey Makedonya'da ise 13 noktada başlayan alevlerin bir kısmı güçlükle kontrol altına alındı. Yangınları söndürme çalışmaları devam ediyor. Hırvatistan, Bosna Hersek ve Karadağ'da çıkan yangınlarda da yüzlerce hektarlık orman alanı yandı. Rusya'nın doğusunda Sibirya bölgesinde orman yangınları 1 milyon hektardan fazla alana yayıldı. Kanada'da alevlere teslim oldu. Yüz binlerce hektarlık alan küle döndü. 159 farklı noktada yangın söndürme çalışmaları yürütülüyor.